Evet, Sinan Erdem Spor Salonu'nda Beşiktaş'ın devam eden kongresinde ilk 5 sandık sonucu belli oldu. İlk 5 sandık sonucunda 1485 oy aldı Serdal Adalı ve mevcut başkan Hüseyin Yücel 708 oy aldı. Oransal olarak %67.6 Serdal Adalı'nın oyu ve %32.4 Hüseyin Yücel'in oy oranı oldu. Hemen değerlendirmeye başlayalım. Tabii 5 sandık 25 sandık içinde 5'inin açılması önemli bir fark var.
Evet.
Serdal Adalı'nın üstünlüğü var. Nasıl değerlendiriyorsun sevgili Ergin Aslan? Zannediyorum tahminlerinize uygun biçimde gelişti.
Evet. Biraz malumun ilamı oldu aslında. Şimdi daha rahat ve daha net konuşabiliriz. Çünkü ister istemez hani sandıklarda oy kullanılırken kongre üyeleri henüz gelmeye devam ederken biz burada bir öngörümüz vardı ama biraz daha topa basarak konuşmak durumundaydık. Çünkü tarafsız yayıncılık gereği bir şeylere de dokunmamak gerekiyordu. Yönlendirme anlaşılmasın diye. Şimdi daha rahat konuşabiliriz. Dediğim gibi aslında en başından beri Serdal Adalı bu konuda çok emindi kendinden. Diğer girdiği 3 seçime göre çok daha emin bir tavrı vardı. Hüseyin Yücel de aslında geride başladığını, o bir yılın yükünün aslında kendi omuzunda da olduğunun farkında da girerek bir yola çıktı. Ama süreç içerisinde baktığınız zaman olayı kongre salonuna kadar getirerek bir rakip oldu Serdal Adalı'ya. Bu Beşiktaş'ın yarınları için iyi bir şey. Artık Hüseyin Yücel meselesini sonra konuşacağız. Serdal Adalı ile ilgili çok ilginç bir şey var. Onur Bey. Geçen sene bu zamanlar aşağı yukarı seçim yapıldığında 3 Aralık tarihiydi. Hasan Arat Serdal Adalı seçiminde ve sandıkların hepsini Serdal Adalı kaybetmişti. Sandıkların hepsini Hasan Arat kazanmıştı. Bir yıl geçti üzerinden ve durum o ki bugün görünen, buradan tüme varabiliriz bu sonuçlardan. Sandıkların hepsini Serdal Adalı alacak. Bakın bir yılda sandıkların hepsini kaybediyorsunuz. Bir yıl sonra sandıkların hepsini kazanıyorsunuz. Bu bize bir şey söylüyor. Yürümek güzeldir, hedefe varmaya çalışmak keyiflidir, yol güzeldir ama vardıktan sonra asıl mesele başlar. Asıl çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor, çok ciddi bir temkin yüklüyor yönetimlerin ve başkanların sırtına. Bir yıl içerisinde Hasan Arat'ın kongre rekoru oyla, teveccühle gelip bir sene sonra meselenin nereye geldiği ortada. Bu bundan sonra nasıl yönetmesi gerektiğini Beşiktaş başkanlarına ne yapıp ne yapmaması gerektiği konusunda çok net bir işaret, çok net bir fişek veriyor. Beşiktaş camiasının reflekslerini de tebrik ederim. Yani çok fazla gördüğümüz refleksler değildi. Artık son dönemlerde bu refleksleri görüyoruz. Bunun bir yılda yaşananların, olup bitenlerin sandıkta gerçekten psikolojik olarak da fiziki olarak da yansımasını buraya yansıttılar ve gösterdiler.
Tabii şu da çok önemli, rekor katılım gerçekleşti. Çünkü tepki göstererek birçok kongre üyesinin bu salona gelmeyeceği iddiaları da vardı.
Evet, evet.
Bu tahminlerde bulunanlar da vardı. Fakat Beşiktaşlı kongre üyeleri de Kulübe sahip çıktılar.
Evet.
Zor dönemde biz elimizi çekmiyoruz dediler ve bugün salonu doldurdular.
Evet.
Bu yönüyle de tarihi bir kongre süreci oluyor Beşiktaş adına, bunun altını çizmek lazım.
%100. %100. Yani tepkilerin zaten tepki niye verir insanlar? Kötü yönetildiği için. Kim kötü yönetti? Hasan Arat yönetimi. Oranın ikinci başkanı kimdi? Sayın Hüseyin Yücel. Her ne kadar sorumluluk aldı, samimi bir şekilde sorumluluğunu aldı ama o yük hala sırtında yürümeye devam etti. Kendisi bundan sonra Beşiktaş camiasında önemli bir figürdür. Potansiyel başkan adaylarından bir tanesidir. Beşiktaş adına da bir kazanımdır. Ama diğer yorumcu arkadaşlarım da söyleyecek. Biz sabahtan beri 2-3 yayın yaparken biraz daha böyle top çevirmek durumundaydık. Asıl bundan sonra Beşiktaş taraftarı evinde izlerken şu anda kongre sürecini sosyal medyadan takip ederken artık yarın itibariyle yeni bir şeyler söyleyip yeni bir şeyler, umutlar bekliyor. Serdal Adalı bu konuda dördüncü kez girdiği için Mayıs kongresine belki daha çok hazırlanıyordu. Olağanüstü bir durum gelişti ve buraya geldi ama kendisinden dinlediğimiz kadarıyla sorumluluğunun farkındaki ayaküstü konuşurken bu ciddi bir sorumluluk dedi. Bunların hepsinin farkında. Artık bundan sonra icraat tarafını konuşmak durumunda kalacağız. Çünkü bu heyecan ve sevinçler çok kısa sürüyor. 24 saat. Yarın yeni bir şey bekleyecek insanlar.
Sevgili Fatih Doğan, oransal olarak ilk 5 sandık sonunda ciddi bir fark ortaya çıktı. Sen de vurgulamıştın daha önceki yayınımızda. Ne dersin, bu şekilde devam eder mi? Bundan sonraki sandıklar içinde bu ilk 5 sandık ciddi bir gösterge mi? Senin değerlendirmen nasıl olacak?
Şimdi 13.158 oy gerçekten katılım çok kıymetli. İçlerinde öncelikle rakamları biz verirken izleyicilerimizin şunu bilmesi lazım. Boş oylar var. Salona gelip oy kullanmayan isimler de var. Yani o rakamları da ayrıca dikkate almalarını tavsiye ederim ama beklediğim gibi ilk 5 sandıkta ben Serdar Adalı'nın kazanacağını ifade etmiştim.
Evet.
Gerekçem de şuydu. Çünkü o sandıklarda kimlerin oy kullandığını aşağı yukarı ve kimleri desteklediklerini biliyorum. Şimdi 6. sandıktan bekliyoruz. 6. sandıkta da bu Sayın Emre Kocadağ'ın ağırlıklı olduğu bir sandık. Bu sandıktan da işin açıkçası Serdar Adalı'nın açık ara önde çıkmasını bekliyorum. %67'ye %33 gibi bir oransal var.
Evet.
Bu da aşağı yukarı tahmin ettiğimiz oranlar. Belki şöyle diyebiliriz. Son sandıklarda Sayın Hüseyin Yücel'in özellikle etkili genç seçmenler ve Sayın Hüseyin Yücel'in yönetim dönemine geliyor.
Genç seçmenlerin oy kullanacağı. Evet.
Yani belki o birkaç sandıkta
Murat Kılıç etkisi olabilir orada da Adalı'nın listesinde.
evet, sandıklar dönem dönem olduğu için o süreçler olabilir. Ama aşağı yukarı belki azalır, artar. Bu belirleyici olacak sandıklar ilk 5 sandıklar değildir. Beklendiği gibi Adalı çıktı ve daha sonraki ortadaki sandıklar süreci belirleyecektir. Genel olarak önceki yayınlarımızda sevgili dostlarımızın da arkadaşlarımızın da hepimizin ifade ettiği konu şuydu.
Beşiktaş kazanması önemliydi. Bu kadar kısa sürede bu listeleri oluşturmak, bu çalışmaları yapmak öyle kolay iş değil. Ben listelerle ilgili eleştiri de yaptım. Daha iyi çok liste gördüm bu kadar süre içerisinde, bu kadar yıl içerisinde. Ama bu kadar az bir sürede bu kadar listelere de saygı duymak lazım. Mayıs ayına belki adaylar, başkan olacak kişi yani Sayın Adalı üzerinden konuşmuştuk. Güçlendirerek çıkabilir. Farklı dinamikler olabilir. Farklı şeyler gelişebilir. Ama şu sandıklara baktığımız zaman kongre yapısı bir şey veriyor. Sevgili Ergin'in de altını çizdiği çok önemli bir nokta var. Ne oldum demeyeceksiniz. Ne olacağım diyeceksiniz. Bugün bu taraftar sizi baş tacı da yapar. İkinci gün sandığın dibine gömebilir. İşte demokrasi güzelliği böyledir. Temsil, aidiyet ve sözünüzün arkasında durmak, başarılı olmak, camia ile empatiyi devam ettirmek başka bir şeydir. Yani şuradan anlıyoruz. Hani başarılı olmak önemlidir ama başarıyı sürdürülebilir hale getirmek daha da önemlidir. Buradan Sayın Adalı'ya da Sayın Yücel'e de çıkartılacak hiç kuşkusuz.